Umutlarım, hayallerim, hayatım bak tükendi. Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti. Niyetim seni sevmekti, acı çekmek değildi. Yaşantım bir film gibi, başrolde de sen tabi. Umutlarım, hayallerim, hayatım bak tükendi. Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti. Niyetim seni sevmekti, acı çekmek değildi. Yaşantım bir film gibi, başrolde de sen tabi. Umutlarım, hayallerim, hayatım bak tükendi. Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti. Niyetim seni sevmekti, acı çekmek değildi. Yaşantım bir film gibi, başrolde de sen tabi.
Likey.